Nasıl bir e, ameliyattır sorusu var. Aslında cevapladınız onu az önce.
Evet.
Ce- İsterseniz bir daha üstünden geçelim.
Bir daha anlatalım. Ee, genel anestezi altında hasta tam uyutularak yapılır. Ee, kalem e, genişliğinde çok küçük deliklerden, dört tane delikten karın içerisine girilir. Bu deliklerden bir tanesi kameradır. Kamera bize ekranda izleme imkanı sağlar. Özel el aletleriyle midenin yüzde sekseni e, zımba atan el aletleri bunlar. altı santimetre boyunda hem zımbalıyor hem kesiyor, ortasında bıçağı var. Ve midenin yüzde sekseni iştah hormonu salgılayan kısmı ile birlikte çıkarılır. Ee, bu cerrahi işlem yaklaşık elli dakika sürer.
O küçücük delikten mi çıkarılıyor?
Aynen. Evet, en, hastaların en çok sorduğu şey o. Bu mide oradan nasıl çıkıyor?
Evet.
Ee, aslında bir bez parçası gibi oluyor küçüldükten sonra içerisi.
Böyle poşeti çıkarmak gibi mi?
Poşet çıkarmak gibi, aynen öyle. Poşet çıkarmak gibi oluyor, delikten çıkabiliyor.